Vücudumuzun enerji ihtiyacı yiyeceklerimizdeki temel besin öğeleri karbonhidrat, protein ve yağlardan sağlanır. Emilebilmek için en küçük parçalarına ayrılan besin öğelerinin en önemlisi glukoz adı verilen basit şekerlerdir. Glukoz, başta beyin olmak üzere vücudun tüm organlarının önemli bir besin kaynağıdır. Hücreler ihtiyacı olan glukozu midenin arkasında bulunan pankreas bezinin salgıladığı insülin hormonu yardımıyla kullanır. Şeker hastalığı, diyabet, pankreasın yeterli miktarda insülin üretememesi ya da ürettiği insülini etkili bir şekilde kullanılmaması durumunda gelişen bir hastalıktır. İnsülin, şekerin hücre içine girmesini ve hücrede glikojen olarak depolanmasını sağlar. Şeker hastası yediği besinden kana geçen şekeri yani glukozu kullanamaz ve bu durumda kan şekeri düzeyi yükselir. Buna hiperglisemi denir. Bu durum uzun dönemde birçok doku ve organda hasara yol açar. Günümüzde dünyada her on iki kişiden biri şeker hastalığından etkilenmektedir. Öte yandan şeker hastalığı olan kişiler neredeyse yarısı henüz tanı almamıştır. Bu da aslında her iki şeker hastasından birinin hastalığından habersizce yaşamına devam ettiğini gösteriyor. Türkiye'de ise iki bin on dört verilerine göre yedi nokta iki milyon üzerinde şeker hastası olduğu bilinmektedir. Bu hastaların iki milyondan fazlasına henüz tanı konmamıştır. Peki şeker hastalığının türleri nelerdir? Şeker hastalığının tip bir şeker hastalığı ve tip iki şeker hastalığı olmak üzere belirgin iki tipi vardır. Tip bir şeker hastalığı, insülinin pankreasta hiç üretilmediği ya da çok az üretildiği tiptir ve sıklıkla çocukluk ve gençlik döneminde görülür. Tip iki şeker hastalığında ise vücut insülin üretmektedir ancak hücreler insüline direnç göstermektedir. Buna bağlı olarak zaman içinde üretilen insülin miktarı da yetersiz kalır. Bu sebeple yemeklerden sonra kandaki şeker hücrelerine giderek enerjiye dönüşemez ve kan şekeri düzeyi yükselir. Tip iki şeker hastalığı genellikle orta yaş ve üzerindeki bireylerde görülür ve şeker hastalığı vakalarının yüzde doksan doksan beşini oluşturur. Gizli şeker, prediyabet nedir?
Kişinin kan şekeri düzeyi normalden yüksek olduğu halde şeker hastalığı tanısı koymaya yeterli yükseklikte değilse bu durumda gizli şeker hastası olarak adlandırılır. Bazı çalışmalarda gizli şekeri olan çoğu kişide on yıl içinde tip iki şeker hastalığı geliştiği saptanmıştır. Gizli şeker hastası bireylerde kalp ve damar hastalıkları riski kan şekeri normal olan bireylere kıyasla bir buçuk kat daha fazladır. Şeker hastası olan bireylerde ise iki ve dört kat fazladır. Gizli şekeri olan bireyler yaşam tarzı değişiklikleri sayesinde şeker hastalığını önleyebilir veya geciktirebilirler. Hamilelikte şeker. Hamilelik öncesi yeterli insülin salgılana, salgılayabilen pankreas hücreleri hamileliğin ilerlemesiyle yeterli insülin sağlayamaz. Bu nedenle daha önce şeker hastalığı belirtisi olmadığı halde hamilelik boyunca kan şekeri yükselebilir. Gestasyonel diyabet olarak isimlendirilen bu tablo hamilelik bitiminde genellikle düzelir. Genellikle ailesinde çok sayıda şeker hastası bulunan kişiler otuz yaşın üzerinde fazla kilolu hamileler gastroenterolojik diyabet açısından risk taşırlar. Gestasyonel diyabet doğumdan sonra genellikle düzelir. Fakat sonraki hamileliklerde tekrarlama riski yüksektir. Tip bir şeker hastalığının belirtileri. Tip bir şeker hastalığının başlıca belirtileri ağız kuruluğu, susama hissi, sık idrara çıkma, yorgunluk, halsizlik, sık acıkma, diyet yapmadığı halde zayıflama, bulanık görme, ellerde ve ayaklarda hissizlik veya uyuşma ve karıncalanmalardır. Ağız kuruluğu, susama ve sık idrara çıkma. İnsülin eksikliğine bağlı olarak kanda biriken aşırı şeker idrarla atılırken vücut suyunu da çektiği için idrar miktarı fazlalaşır. Bu durumda susama hissi ve ağız kuruluğu artar. Sonuç olarak hasta normalden daha çok idrara çıkıp daha fazla su içmeye başlar. Kilo kaybı. Alınan gıdalardan yararlanamayan vücut hücreleri enerji kaynağı olarak depolardaki yağları yakıt olarak kullanmaya başlar ve kişi zayıflar. Yorgunluk. Hücre içindeki enerji, şeker yoksunluğu nedeniyle hasta kendisini yorgun ve huzursuz hisseder. Bu belirtilerin ortaya çıkması için gereken süre tahribatın miktarına ve hızına bağlıdır. Bazı hastalarda belirtiler o kadar hızlı ilerler ki hastalar şeker hastalığı teşhisi konmadan önce önemli bir şikayetleri olmadığını ifade ederler. Öte yandan tahribat haftalar, aylar hatta yıllar boyunca sürebilir.
Tahribatın hızlı olması durumunda vücut enerji ihtiyacı için kendi proteini ve yağlarını kullanmak zorunda kalır. Özellikle yağ, yağların aşırı yıkımıyla oluşan ve keton cisimleri adı verilen son ürünler vücut için zararlı atıklardır ve vücutta bir birikerek ketoasidoz denilen duruma yol açar. Bu belirtiler karın ağrısı, hızlı solunum, aşırı halsizlik ve yorgunluktur. Böyle bir durumda derhal hastaneye başvurmak gerekir. Bulanık görme. Kandaki şeker seviyesi çok yüksek ise vücudun tüm dokularından, bu arada göz merceğinden de su çekilir. Bu sebeple bakılan objelere odaklanılması güçleşir ve bulanık görme ortaya çıkar. Tip iki şeker hastalığının belirtileri. Tip iki şeker hastalığının belirtileri sık idrara çıkma, ağız kuruluğu, çok su içme, açlık hissi, cilt yaralarının geç iyileşmesi, kuru ve kaşıntılı bir cilt, sık sık enfeksiyon gelişmesi, ellerde ve ayaklarda halsizlik, uyuşma ve karıncalanmadır. Ancak bu belirtiler zaman içinde yavaş yavaş ortaya çıkar. Tip iki diyabet, duymuş olabileceğiniz şeker hastalığının en yaygın formudur. Son yıllarda devam eden araştırmalar daha iyi önleme ve yönetime olanak sağlayan tip iki diyabet hakkında tanı, tedavi bilgileri geliştirmiştir. Kronik bir durum söz konusudur tip iki diyabette. Basitçe söylemek gerekirse diyabet vücudumuzun kan şekerinin düzeyini yönetmede bir problem olduğunda ortaya çıkan bir sağlık sorunudur. Vücudun insülin yapamaması veya kullanamaması nedeniyle kan şekerini düzenleyen bir hormon vücudumuz yeterli miktarda insülin üretemez veya vücudun hücreleri dirençlidir ve insülini etkin bir şekilde kullanamazsa kanımızda birikerek yüksek kan şekeri seviyelerine yol açar. Videomu dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.